Hepinize merhabalar. Sımsıcak tariflere mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kabak kızartması ve yanında da sarımsaklı sosunu yapacağız. O kadar güzel bir tarif ki isterseniz hiç beklemeden buyurun başlayalım. Burada 4 adet kabağım var. İlk olarak onları şöyle soymakla başlayalım. Kabaklarımızın küçük olmasına çok dikkat edelim. Çünkü küçük kabaklar daima taze ve çok gevrek olurlar. Şu alt kısmını alıyoruz. Şöyle uzunlamasına fazla tepeye gitmeden kesiyoruz kabaklarımızı. Tekrar bunu yan çeviriyoruz. Şöyle. Şu şekilde. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Şöyle bir kabın içine alıyorum. Uygun bir kaba. Ve kabaklarımızı şöyle tuzluyorum. Aralarını açarak. Şimdi karabiberimden de biraz üstlerine döküyorum. Kabak kokusu gitsin, güzel bir aroma olsun diye. Bunları 20-25 dakika kadar bekletiyorum. Şimdi kabaklarımızın ununu hazırlayalım. Bir su bardağından bir parmak fazla un koyuyorum. 4 yemek kaşığı galeta unu. Yine 1 yemek kaşığı silme, dolu doluya değil, acı toz biber veya tatlı toz biber, hangisini istiyorsanız ilave ediyoruz.
Karıştırıyorum. Evet, karışım hazır. Bunu şöyle koyuyorum. Şimdi burada 2 yemek kaşığı kadar katı yoğurdum var. Sulu olmasın. 4 tane de yumurta kırıyorum ve karıştırıyorum. Yumurtamızı yoğurdumuzla karıştırdık. Siz isterseniz bunu ayrı bir kasenin içinde de çırpıp koyabilirsiniz. Zorlanmazsınız. Şimdi bunu alıyorum. Kabaklarımız vardı. Kabaklarımızı iyice sıkıyorum. Şimdi kabaklarımız tuzlu olduğu için sakın un, galeta unu karışımına tuz koymayın. Daha da tuzlu olur. Sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Zaten kabaklarımız tuzun içinde de bayağı yumuşadılar. Her tarafına gelmesine dikkat ediyoruz unumuzun. Şimdi kabaklarımızı güzelce yumurta sosumuzun içine batırıyoruz.
Tavamızı ocağa koyduk. Kızartacağımız. Altını açtım. İçinde 1 su bardağı, 200 mililitrelik su bardağı sıvı yağ var. Şimdi onu şöyle kızıp kızmadığını anlamak için biraz kızmış. Şimdi kabaklarımızı şöyle güzel içine koyuyorum. Üstünü kapıyorum. 6 dakika falan şöyle orta ateşte pişecekler. Çok güzel kızarmışlar, nar gibi. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi 3-5 dakika daha orta ateşte dursunlar. Kızarırlar. Şimdi kabaklarımızı güzelce alıyoruz. Hepsini çıkarıyoruz. Yağını süzüyoruz. Tavamızı ocağa aldık. Şimdi ben bunun içine şöyle kıl biberlerden yağsız birkaç tane üstünde soteleyeceğim. Biberlerimiz gayet güzel oldu. Hiç yağ kullanmadım. Çünkü kabaklarımız yeterince yağlı. Şimdi bunları alıyorum. Şimdi yoğurt sosu yapıyoruz. Kabaklarımızın yanına çok güzel oluyor. Burada bir tatlı kaşığı kadar kuru nane var. Onu koyuyorum.
Ve sarımsak. Kabaklarımızı kızarttık, servis tabağımıza aldık. Üstüne kıl biberlerden ben biraz tavada yağsız soteleyip üstüne koydum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yanına bir de yoğurttan naneli, biraz da sarımsak içine ezip koydum. Harika bir sos yaptım. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğen koyup yorumlarda bana düşüncelerinizi anlatabilirsiniz. Eğer bana halen abone değilseniz, abone olursanız inan ki çok mutlu olurum. Ben videomu burada kapatırken tekrar başka tariflerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.